Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'da size çok hızlı bir X P kasma taktiği göstereceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle lobiye geliyoruz. Buradan aşağıda creative kısmı var. Creative kısmından e, sol üstte arkadaşlar arama bir tane arama butonu var. E, oraya basıp şu kodu yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kod var. Hızlıca e, videoyu durdurup yazın. E, yazdıysanız arkadaşlar burada zaten bir tane oyun çıkıyor. Hemen ona giriyoruz. Girelim hemen. Şöyle özel oyun demeyi unutmayın. Hemen bir girsin bakalım. Evet arkadaşlar, e, bu adaya geleceksiniz. Bu adaya geldikten sonra arkadaşlar şöyle herhangi bir yerden doğabilirsiniz. Arkadaşlar ilk öncelikle şu envanterindeki eşyalarını, eşyaları almanız gerek. E, bir tane Scar, bir tane şu balyoz gibi bir koçbaşı roketi, bir de şu vantu, vantuz atar lazım. Bunları arkadaşlar şuradan alabilirsiniz. E, neyse arkadaşlar ilk öncelikle çok hızlı X P kasmak için ilk öncelikle şu merdiven var bir tane arkadaşlar. Şu merdivenin altında bir tane Secret X P var. Buna basıyoruz. Şimdi arkadaşlar bize yavaş yavaş böyle X P gelecek. Ee, sonra arkadaşlar e, oraya, oradan buraya geliyoruz. Burada da bir tane daha gizli X P yeri var. Buraya da basıyoruz. Sonra arkadaşlar e, şuradan da yine şu şeye çıkıyoruz. Bir dakika hemen gidelim şuraya. Şu köşeye gideceğiz. Şöyle hatta merdiven yapayım. Tamam. Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Tam şu oyunun köşesine gelip şurada eğilip arkadaşlar X P yeri var arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Ve burayı da aldıktan sonra e, yavaş yavaş X P'ler gelmeye başlıyor baya. Buradan arkadaşlar e, burada arka planı sıfırlıyoruz. E, uzay gök uzay gözükmesin. Sonra arkadaşlar e, bayağı bir X P getirmek getir gelmesi için şu eşya alma, silah alma yerinden e, sol tarafından beş tane merdiven yukarıya doğru çıkıyoruz. üç, dört, beş. beş tane merdiven yukarı çıktıktan sonra iki tane şöyle platform koyuyoruz. Platform koyduktan sonra arkadaşlar ikinci platformda e, dans ediyoruz ve birazcık yine X P geliyor. Sonra arkadaşlar e, bir sonraki X P e, şeyimiz şu koçbaşı roketini alıyoruz. Şu karşıya uçuyoruz arkadaşlar. Şöyle uçalım bakalım. Şimdi arkadaşlar buraya uçtuktan sonra şu sağda hemen küçük bir tane ev var. Eve giriyoruz. Buradan e, şöyle merdiven çıkıyoruz. Tamam, ev bur e, en yukarıdaki kata geldikten sonra şu sepetlerin yanında Secret X P var. Buna basıyoruz. Bastıktan sonra da aşağıya atlıyoruz buradan. Buradan da e, e, bu evin solunda bir tane daha ev var. Bu evin de şurada küçük bir tane fırını var. Fırının üstünde Secret X P var.
E, sonra arkadaşlar e, bu bu yerin şurasında da bir tane daha Secret X P var. Hatta bakın bir level atladım ben daha şimdiden. Şu tam bir tane bacağı var şurada. Bacağında da Secret X P var. Hemen bunu da alıyoruz. Daha arkadaşlar e, siz inanmayabilirsiniz. E, inanmıyorsanız deneyin. Yani deneyin de sonra öyle eleştirin. Muhtemelen siz yalan falan diyebilirsiniz. E, başta deneyin öyle eleştirin. Neyse arkadaşlar, sonra tekrar buraya uçuyoruz. Şöyle uçalım. Şöyle uçtuktan sonra arkadaşlar şu heykelin tam şurasına geliyoruz. Heykelin arkadaşlar tam şurasında, tam en altlarında Secret X P var arkadaşlar. Bunu da alıyoruz. Bayağı bir gelecek yine, otuz iki bin oldu, otuz üç bin oldu. Neyse, e, devam edelim arkadaşlar. Sonra da çok fazla X P yeri var. E, siz videoyu durdurarak da izleyebilirsiniz, e, şey videoyu. Neyse. E, sonra koçbaşı roketini alıyoruz tekrardan. E, şuraya doğru uçuyoruz. Şurada bir tane Viking gemisi var. Uçuyoruz hemen. Şöyle tam içeri doğru. Bu Viking gemisine geldikten sonra arkadaşlar, e, şey böyle kenarda bir tane açık yer var. Açık yerden atlıyoruz. Ve şurada kova var. Kovayı hızlıca üstünde bir tane daha Secret X P var. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar buradan küçük bir merdivenle çıkıyoruz hızlıca. Hop, dakika olmadı. Ben birazdan tekrar level atlayacağım gibi duruyor. Bu harita bayağı X P veriyor arkadaşlar. Şöyle tamam. Şurada da bayrağın arkadaşlar Viking gemisinin en üstünde de bir tane bayrak var. Bayrağın üstünde de Secret X P var. Bunu da alıyoruz. Ee, bayrağın üstündeki is-, e, Secret X P aldıktan sonra da arkadaşlar şuradaki bankaya gidiyoruz. Bankaya hızlıca uçalım. Şöyle. Tam şu deliğe gidiyoruz arkadaşlar. Hızlıca gidiyoruz. Buradan da arkadaşlar altın altınların üstünde Secret X P var. Direkt kapının orada. Sonra arkadaşlar e, kapıdan geçip de şuradan gelip e, buradan sola gibi gidiyoruz. Ve şuradan da dümdüz yürüyüp şuradan da Secret X P buluyoruz. Bunu da basalım. Sonra da e, arkadaşlar bu, buradaki e, orada oradaki yerden gelip buradaki merdivenlerin üstünde tablo var. E, tablonun üstünde de Secret X P var. Hızlıca bu Secret X P'yi de alalım. E, sonra arkadaşlar tekrar koçbaşı roketiyle şu domatesin oraya gidiyoruz. Domatesin orada da Secret X P var. Bu oyun, e, bu map full Secret X P'lerle dolu. Şöyle hızlıca şunu da alalım. Tam bıyığının e, şurada var arkadaşlar. Tam şu bıyığının üstünde. Ve bunu da alalım.
Hızlıca şöyle uçalım şuraya. Yine şu domatesin oraya gideceğiz arkadaşlar. Oralarda bir tane daha Secret X P var. Şöyle hızlıca gidelim vantuzla. Şöyle. Tamam. Şöyle bir yerden sonra arkadaşlar e, sizi de lobiye geri atmıyor. E, biz bir yer var. Belirli bir yer var. Neyse. Sonra arkadaşlar bayağı bir dümdüz gidip şu bayağı bir büyük bir dağ var arkadaşlar. Dağın en üstüne geliyoruz. Ee, burada da arkadaşlar böyle bir heykel çıkıyor. Heykelin burada burasında dans ediyoruz arkadaşlar. Ee, dans ettikten sonra bayağı bir X P geliyor. Ve hatta ben bir kere daha level atlayacağım gibi duruyor. Neyse. Sonra arkadaşlar e, şu tekrar şeye gideceğiz. E, şu barınağa gideceğiz. Bir tane küçük bir adaya gideceğiz tekrar. Gidelim hemen. Şöyle uçalım. Tamam, geldik. Yine burada da arkadaşlar e, şöyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu yerin sol taraflarında bir tane böyle raf gibi bir şey var. Rafın arkasında da tekrar Secret X P var. Secret X P'mizi alalım. Ve yine bayağı X P gelecek. Bayağı bayağı geldi hatta. yüz otuz bin oldu bir anda. yüz kırk bin oldu. Neyse şimdi arkadaşlar bu kaleye geliyoruz. Bu kalede bayağı bir X P veriyor. Ben hatta tekrar level atladım. Şöyle gidiyorum. Ve arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz video like atmayı unutmayın. E, like'larınız video için çok önemli. Neyse arkadaşlar bu arada Discord'umuza gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Açıklamada linki var. Neyse arkadaşlar e, bu kuleye geldikten sonra e, şöyle bir dümdüz yürüyoruz. Buralar birazcık karışık. Şöyle bir dakika. Şöyle geliyoruz. Açık bir tane yer var sağda. Şöyle bir tane bitki var arkadaşlar. Bakın en sağda şu değil şu bitki arkadaşlar. Tam bu bitkinin altına geçip dans ediyoruz arkadaşlar. Ve bize yine bayağı bir X P gelecek. Neyse. E, sonra tekrar şu kaleye gideceğiz. E, şöyle. Bir de arkadaşlar siz bu map'i bir kere birkaç kere daha deneyebilirsiniz. Bu bayağı hep her girdiğinizde X P veriyor. Şöyle geldik arkadaşlar yine şu bitkinin olduğu taraflara. Ee, şu bitkinin olduğu tarafta bir tane kapı var arkadaşlar. Şu kapıdan geçiyoruz. Şu burada zindanlara var arkadaşlar. Burada üçüncü zindanda mantarların altında Secret X P var. Bunu alıyoruz. Ve üste çıkıyoruz arkadaşlar, kalenin üstüne. Şöyle bir zıkkımla çıkalım. Neyse. Şuradan dümdüz yürüdükten sonra arkadaşlar böyle bir tane e, büyük bir kule var arkadaşlar. Kulenin üstünde yine Secret X P var. Şaşırdık mı? Hayır. Neyse. Sonra arkadaşlar dümdüz gidip buradaki yosunda da Secret X P var. Yosundan da Secret X P alıyoruz. Ve oradaki yosuna, yosundaki Secret X P'yi alıp dümdüz yürüyoruz. Ve burada da meşalede de Secret X P var. Secret X P alıyoruz buradakinde de. Şimdi arkadaşlar tekrar Viking gemisine gidiyoruz.
Daha asıl X P'leri almadık. Videonun sonlarına doğru da tam X P'leri alacağım. Şöyle atladık arkadaşlar. Gidiyoruz. Tam şu Viking e, gemisinin kafasında da bir tane daha Secret X P var. O da bayağı bir X P veriyor yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir gidelim. Şuralarda olması lazım, bir dakikacık. Heh, tam burada. Tam böyle ağzının orada olması lazım ve Secret X P'yi alıyoruz. Ee, sonra arkadaşlar daha bitti mi? Bitmedi tabii ki de. Ve bir kere daha level atladım ben. Daha çok fazla var arkadaşlar. Ee, zaten video kaç dakika olmuş bakayım. Daha onuncu dakikalarındayız arkadaşlar. Hatta tam şimdi on dakika oldu. Ee, neyse arkadaşlar şimdi e, çok birazcık daha kaldı X P'ler. Şimdi arkadaşlar burada Sky Colors var. Sky Colors'ın solunda Item Shop var. E, Item Shop'ta arkadaşlar şöyle tam şu tarafa doğru bir, iki, üç, dört, beş tane merdiven çıkıyoruz. Sonra buraya bir tane platform koyuyoruz ve bir tane daha şöyle bir tane merdiven ve bir tane daha platform koyup şöylesine atlıyoruz. Ve bir tane burada e, A F K yeri buluyoruz arkadaşlar. Burada A F K yeri var ve burada bu hediye çok fena X P veriyor arkadaşlar. Burası mesela kaç beş dakika sonra açılacak. Hediyeyi alalım arkadaşlar hızlıca. Ve yüz doksan iki yüz bayağı bir artıyor arkadaşlar. Bu A F K yerinde çok fazla X P geliyor. Bu hediye en azıydı. Şimdi birazdan dört beş dakika sonra daha ileride gelecek. Ee, şimdi arkadaşlar şu bankaya tekrar giden gidiyoruz. Bankaya hızlıca koçbaşıyla gidelim. Şöyle. Hoppa geldik. Şuradan geliyoruz. Arkadaşlar elimize vantuzu alıp şu ikinci kata arkadaşlar vantuzu atıyoruz. Geldik ikinci kata, dümdüz yürüyoruz. Şurada arkadaşlar iki, ikinci kapıya giriyoruz. İkinci kapıda şurada bir tane X P yeri var. X P'yi alıyoruz arkadaşlar. Bu az X P'ydi. Sonracığıma burada daha var mıydı başka? Ee, başka bir de galiba şurada vardı arkadaşlar. Şurada dans mı ediyorduk? Yok, burası değildi. O, orayı unuttum arkadaşlar. Bilmiyorum. Bir merdivenin altında dans edince X P geliyordu biraz. Neyse onu unuttum. Ee, aklıma gelirse yaparım videonun sonlarına doğru. Muhtemelen aklıma gelmeyecek. Neyse. Şimdi arkadaşlar ee, sonracığıma neresi kaldı? Muhtemelen daha bir yer kalmadı diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir aldık. Şimdi arkadaşlar bir tek geriye kalan şey X P yerleri arkadaşlar. Hızlıca şu X P yerine doğru çıkıyoruz. beş merdiven buradan, bir platform buradan, bir merdiven buradan, bir platform da buradan arkadaşlar. Şu çapraza doğru şöyle atlıyoruz ve geliyoruz. Hızlıca arkadaşlar şöyle bir sihir yapacağım arkadaşlar. Arkamı dönüp önüme baktığımda bir anda bu kapı açılıp açılmış olacak. Mesela bir deneyelim.
Oo, oo. Arkadaşlar çok büyük bir sihir yaptım ve şu duvar açıldı arkadaşlar. Gerçekten çok, çok gerçekçi oldu. Neyse arkadaşlar hızlıca e, şuradaki iki tane ödülümüzü alalım. Şurada altın balığımızı alalım. Bize yine bayağı bir X P verecek bu. Bu X P e, evinde, ben buraya X P evi diyorum. X P evinde arkadaşlar şu ağaç çok fena X P veriyordu diye hatırlıyorum. Şöyle alalım. Bakalım kaç X P gelecek. iki yüz kırk sekiz bin. iki yüz yetmiş, iki yüz seksen görünmüyor. iki yüz seksen, iki yüz seksen üç diyelim. İki, hatta birkaç level tekrar atladık. Arkadaşlar bu, e, şey bayağı X P veriyor ve daha bitti mi? Tekrardan bitmedi arkadaşlar. Daha bir tane daha yerimiz var. Koçbaşı roketini alıyoruz arkadaşlar. Tam şu kalenin en arkasına atıyoruz arkadaşlar. Şöyle gidelim arkadaşlar hızlıca. Hadi bakalım. Şöyle atlıyoruz arkadaşlar. Şuraya atladıktan sonra şöyle, e, vantuzla gidiyoruz. Vantuzla gittikten sonra arkadaşlar en iyi X P yeri geldi burası. Burası arkadaşlar, e, deve. E, burası da yine süreyle açılıyor. üç dakika böyle beklememiz lazım. Belki sizde açık olabilir şu an. E, belki videoyu durdurarak izliyorsanız. E, hızlıca bekleyelim bir. Ve evet arkadaşlar devenin, devenin olduğu yerin açılmasına son on saniye falan kaldı. Bu arada arkadaşlar şu merdiven altı yerini unutmuş, unuttum demiştim. Şimdi hatırladım arkadaşlar. Hızlıca şu beş saniye kaldı. Hızlıca alalım. Şöyle ve iki, bir. Ve arkadaşlar şurada deveye gelip tam içtiği yerin oraya gelip E'ye basılı tutuyoruz arkadaşlar. Basılı tutmuyoruz aslında, basıyoruz. Ve şimdi gelecek olan X P'yi görün arkadaşlar. üç yüz beş, üç yüz on, üç yüz yirmi, üç yüz on yedi bin, hadi üç yüz yirmi bin diyelim. Ee, muhtemelen arkadaşlar bazılarınıza az X P gelebilir. Onun nedeni, e, şey, eğer ki daha yeni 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 böyle kreatifte daha az önce mesela X P kasma maplerine girdiyseniz az gelebilir X P'ler. E, mesela haftada bir kere girerseniz bu şey map'e baya böyle gelebilir üç yüz on yedi bin falan. Şimdi arkadaşlar şu merdiven altılı yere gidip artık videomuzu yavaştan bitiriyoruz. Kodu arkadaşlar burada üstte yazıyor ada kodu. Tekrardan söyleyeyim. Şöyle şöyle gidiyorum. Şuradan sola gidip şurada arkadaşlar merdiven altıya geliyoruz. Şu merdiven altında arkadaşlar şöyle bir tane buton var. Yine Secret X P var. Secret X P'yi alıyoruz. Ve videomuzu yavaştan bitiriyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar videomu beğendiyseniz e, video like atmayı unutmayın. E, ta, abone de olabilirsiniz arkadaşlar ücretsiz bir şekilde. E, açıklamada Discord sunucum e, linki var. Sizler Discord sunucuma katılabilirsiniz. Herkese görüşürüz. Bay bay.